Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Annemin Örgü Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Annemin Örgü Dünyası evinden kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bugün yine hem güzel, hem şık, hem gösterişli harika bir örgü, e, harika bir örgü modelini sizlerle paylaşacağım. Altı sırada bir kendini tekrar eden bu güzel modelimi sizler de benimle birlikte yapmak isterseniz hemen iplerinizi, şişlerinizi alın. Buyurun hep birlikte başlayalım arkadaşlar. Oldukça güzel, şık, e, harika bir model sizlerle yapacağız. Şöyle orta kalınlıkta Alize Baby Best'in güzel bir ipini kullanacağım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi orta kalınlıkta bir ip. Gerçekten hem güzel hem şık hem de gösterişli. Yeleklerde, hırkalarda, süveterlerde, atkılarda, berelerde kullanabileceğiniz harika bir model. Sizler de benimle birlikte bu güzel modeli yapmak isterseniz buyurun modelimize geçelim. Evet, bu modelimi yapabilmek için sevgili hanımlar şöyle üç buçuk milim şiş kullanacağım. Hemen ilmeklerimi atıyorum. İlmeklerim sevgili hanımlar dört ve dördün katları artı bir ilmekten oluşuyor. altı sırada bir kendini tekrar eden bu güzel modelimi sizler de benimle yapmak isterseniz buyurun hep birlikte yapalım. Şöyle iki, üç, dört. dört ilmek benim bir modelim. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Evet, şöyle dört ve dördün katları artı bir ilmekten oluşuyor. bir dört daha yapalım. bir, iki, üç, dört artı bir. Evet, dört ve dördün katları artı bir ilmekten oluşan modelimizi kuralım. Şöyle dört, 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 dört ve bir ilmek. Evet, şöyle modelimin arka yüzündeyim arkadaşlar. Modelimizi biz ön yüzden kuracağız. Sizler lastiklerinizi yaptıktan sonra deseninizi ön yüzde kurabilirsiniz. Kenar ilmeğimi yeni başladığım için örüyorum arkadaşlar. Şöyle bir sıra ters örgü yapacağım. Ben lastik yapmadığım için ters örgü yapıyorum arkadaşlar. Sizler lastiğinizi yaptıktan sonra ön yüzünde deseni kurmaya başlayabilirsiniz. Bu arada henüz kanalıma ilk defa geldiyseniz kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizle e, kanalıma ve bana destek verirseniz çok mutlu olurum sevgili hanımlar. E, birbirinden güzel bin bir çeşit modellerim var kanalımda. Ziyaret ederek istediğiniz modelleri çıkarabilirsiniz. Şöyle bir sıra tersimi ördüm. Şimdi desenimi ön yüzde kurmaya başlıyorum arkadaşlar. Modelimin birinci sırasındayım ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada üç ilmek ters yapıyorum. bir, iki, üç. üç ilmek ters ördüm. bir ilmek düz örüyorum.
Bakın. Bir ilmek düz örüyorum. Bakın bir daha şöyle. Aynı ilmeği bir kez daha örüyorum. Şu şekilde ve bırakıyorum. Yani şu şekilde ikili dolama yapmış oluyorum. Şimdi üç ilmek yine ters. bir, iki, üç. üç ilmek tersimi ördüm. Düz ilmeğe geldiğimde aynı ilmeği iki kere bakın. bir, iki. Aynı ilmeği iki kere örüyorum. Tekrar bir, iki, üç. üç ilmek tersimi ördüm. Yine bir ilmek, bir, iki. Aynı ilmeği iki defa örüyorum ve iki kere dolamış gibi oluyorum. üç ilmek ters. bir, iki, üç. üç ilmek tersimi ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Modelimizin birinci sırasını bu şekilde kurmuş olduk. Modelin arka yüzündeyim ve ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada üç ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç. üç ilmek düz ördüm. Ön yüzde bir ilmekten iki ilmek almıştık. Hemen ipim benden tarafta bakın. İlmeğimin boyunu uzatıyorum ve üç düz ipimi tekrar öne alarak üç düz ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç. Tekrar ipim benden tarafta. iki defa ördüğüm ilmeğin boyunu uzatıyorum. İpi tekrar ön tarafa alıyorum. üç ilmek düz. bir, iki, üç. İpi tekrar kendimden tarafa aldım. İlmeğimin boyunu uzattım. İpi tekrar ön tarafa aldım. bir, iki, üç. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet, ikinci sıramızı da e, tamamlamış olduk. Şimdi modelin üçüncü sırasındayız ve ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada ilk üç ilmek yine ters. Bakın üç ilmek tersimi ördüm. Burada arka yüzde örmeden aldığımız ilmeği düz olarak boyun uzattığımız ilmeği örüyorum. Yine üç ilmek ters. bir, iki, üç. üç ilmek tersimi ördükten sonra yine boyun uzattığım ilmeğin şöyle yönünü düzelterekten düz olarak örüyorum. üç ilmek ters. Boyun uzattığım ilmeği bakın yine yönünü düzelterekten bir düz örüyorum. üç ilmek ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Modelimin üçüncü sırasında da bakın bu işlemi yaptım. Modelin arka yüzündeyim ve dördüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. bir ilmek ters. üç ilmek düz. bir, iki, üç. bir ilmek ters. üç ilmek düz. bir, iki, üç. bir ilmek ters. üç ilmek düz. bir, iki, üç, üç, bir ilmek yine düz kenar ilmeği. Modelin dördüncü sırasında da bu işlemi yaptım. Şimdi modelin beşinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç ilmek ters, bir, iki, üç. Kenar ilmeğinden sonra üç ilmek ters ördüm. Bakın şöyle bir görüntümüz var. Hemen şimdi burada bakın bir, iki, şu büyük bir ilmek var burada bakın. Birinci değil ikincinin içine giriyorum. Bir ilmek alıp uzattım. Ve hemen şöyle arkasından bakın şu şekilde değil. Arkasından şöyle ilmeğimi taktım. Bu iki ilmeği birlikte ördüm. Evet bakın. Bir deseni kurmuş olduk bakın bu şekilde. üç ilmek ters. bir, iki, üç. Tekrar bakın birinci değil ikinci ilmeğin şu büyük ilmeğin içinden bir ilmek alıyorum. Arkasından ilmeğimi takıp iki ilmeğimi birlikte örüyorum. üç ilmek ters. bir, iki, üç. Tekrar yine bir, iki. Bakın birinci değil ikinci şu büyük ilmeğin içinden bir ilmek aldım uzattım. Hemen taktım ilmeğimi, iki ilmeğimi birlikte ördüm. iki ilmek, üç ilmek ters ve kenar ilmeği. Evet, modelin beşinci sırasında da bakın bu işlemi yaptım. Modelin altıncı ve son sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç ilmek düz. bir ters, üç ilmek düz. bir, iki, üç. bir ters, üç ilmek düz. bir, iki, üç. bir ters, üç ilmek düz. bir, iki, üç ve kenar ilmeği. Evet sevgili hanımlar, sevgili dostlar. Şöyle bir model yapmış olduk. Modelimiz gerçekten hem güzel hem şık, çok da gösterişli bir model. Şöyle bir desene bakın bitirmiş oldum. Çok popüler bir desen ve sizlerin çok sevdiğiniz bir desendi bu sevgili hanımlar geçen dönem. Bu dönemde çok seveceğinize inanıyorum. Şimdi modelimin bir kez daha nasıl kurdum onu göstereyim arkadaşlar. Şu birinci sırayı nasıl kurduğumu burada göstereyim. Siz modelin birinci sırasından itibaren modeli devam ettirebilirsiniz. Videomuzu uzatmayalım. Şimdi modelin birinci sırası tekrar başlıyoruz. üç ilmek ters, bir, iki, üç. üç ilmek tersten sonra, evet şöyle üç ilmek tersten sonra dördüncü düz ilmeğe geldiğimizde ne yapıyorduk? O ilmeği iki defa örüyorduk. Bakın. Bıraktım. Yine üç ters, bir, iki, üç. üç tersimi ördüm. Düz ilmeğime geldiğimde bir, iki. Düz ilmeğimi iki defa örüyorum. bir, iki, üç, düz ilmeğe geldiğimde bir, iki defa örüyorum. bir, iki, üç ters ve kenar ilmeği. Evet, ikinci modelin birinci sırasında bu şekilde kurmuş olduk. Modelimiz bu şekilde ilerleyip gidiyor arkadaşlar. Burada ilk modeli nasıl kurduysam şimdi size ikinci modeli de aynı şekilde kurdum. Siz modelimizde başa dönerekten sevgili hanımlar modelimize devam edebilirsiniz. Oldukça kolay ve güzel bir model. Bu modeli kaçırmayın diyorum sevgili hanımlar. Hemen modelin ilerlemiş halini göstereyim, daha iyi anlayacaksınız. Evet sevgili hanımlar, bugünkü bu güzel modelimizi umarım beğendiniz, hoşunuza gitti. Bakın gerçekten harika, güzel, çok şık bir model. Ben çok beğenerek sizlere bu güzel desenin anlatımını yaptım. Sizler de umarım beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Şöyle gördüğünüz gibi gerçekten hem gösterişli hem şık, harika sıralı örgü modellerinden bir model. Peki bu güzel modeli bizler nerelerde kullanabiliriz? Bu güzel modeli sevgili hanımlar, arkası bu şekilde. Bu güzel modeli yelek modellerinde, çeyizlik yelek modellerinde, hırka modellerinde, süveter, atkı, bere, e, bebek pantolonlarında, bebek takımlarının tüm örgü modellerinde, bay bayan örgülerinde kullanabileceğiniz çok şık ve gösterişli zincirleme bir örgü modeli. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir sevgili hanımlar. Gerçekten arkasının görüntüsü de, önden görüntüsü de harika bir desen. Ben çok beğendim. Sizlerin de beğeneceğinizi düşündüğüm bu harika modeli beğendiyseniz siz de arkadaşlarınızla, dostlarınız, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın diyorum. Yeni modellerde tekrar bir arada olmak üzere kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın diyorum. Yepyeni örgü modellerinde tekrar birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.